Herkese merhaba. <clears throat> Evet, dersimizin ilk videosu. Ünite adımız birey ve toplum, konumuz değişen rollerim. Evet, rol nedir? Rol bir işte bir kimsenin üstüne düşen göreve rol diyoruz. O an üstlenmiş olduğumuz görevdir. O an üstlenmiş olduğumuz sorumluluğa rol ismi veriyoruz. Şu anda sınıfta olduğunuza göre işinizin ders dinlemek olduğuna göre rolümüz nedir? Evet, rolümüz tabii ki öğrenci olmak. Benim için ise rol öğretmen olmaktır. Evet, evdeki rolümüz, evet, evde özellikle siz bir evlat, bir kardeşsiniz. Örneğin ben evde bir babayım ya da bir koca, yani bir eş rolündeyim. Üzerimize aldığımız göreve göre sürekli rollerimiz değişmektedir. Evet, değişen rollerimiz. Şimdi bakın burada bir aile görmektesiniz. Aile içerisinde evet, çocuğu görmektesiniz. Örneğin siz okula gittiniz. Bu defa siz bir çocuk değilsiniz. Evet, bu defa siz sınıf içinde bir öğrencisiniz. Bakın aynı gün içerisinde evinizde bir çocuk, okulda ise bulunduğunuz konum değişti ve rolünüz değişti. Öğrenci rolüne dönüştünüz. Tabii biz burada sadece iki tane örnek söylüyoruz ama bunun dışında bir gün içinde belki çok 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 daha fazla roller elde edebiliriz. Evet, gruplarımız değiştiği an rollerimiz de değişebiliyor. Rollerimizin bir kısmına doğuştan sahip oluruz. Bir kısım rollerimiz sonradan kazanılır. Evet, doğuştan sahip olunan rollerimiz, örneğin evlat olmak, örneğin kardeş olmak, örneğin yeğen olmak. Bakın bu roller için bizlerin herhangi bir çabasına gerek yok. Biz ailede doğduğumuz zaman zaten evladız. İkinci bir kardeşimiz dünyaya geldiği zaman kardeş oluruz. Örneğin biz doğduğumuz zaman eğer amcamız, dayımız, teyzemiz, halamız varsa onlar için yeğen rolündeyiz. Evet, sonradan kazanılan roller, biz bunları ancak belirli bir çabayla elde edebiliriz. Örneğin öğrenci olmak, sınıf başkanı olmak ya da kaleci olmak, yani belirli bir çaba, bir emek, bir çalışmanın olması gerekmekte. Evet, doğuştan kazandıklarımız daha çok biyolojik özelliklerle alakalı, sonradan kazandıklarımız ise çalışmayla alakalıdır. Evet, bir kişi farklı rollerde bulunabilir. Aynı grup içinde bile rollerimiz değişebilir. Bu durumu kendinizden bir örnekle açıklayın. Örneğin bakın burada bir aileyi görüyorsunuz. Çocuk, baba, anne, küçük kız kardeş ve dedeyi görmektesiniz. Örneğin burada görmüş olduğunuz torun, evet, dedesi için bir torun, anne babası için bir evlat, küçük kız kardeş için ise bir abi rolündedir. Bakın aynı gruptayız. En az 3 farklı rol üstlenmiş durumdayız. <clears throat> İçinde bulunduğumuz gruplar değişirse rollerimiz de değişir. Aşağıdaki resimlerdeki öğrencinin rollerini söyleyelim. <clears throat> Örneğin okula servis aracıyla gelenler, siz bakın burada yolcu rolündesiniz. Örneğin <clears throat> okulda müzik kulübündesiniz, piyano çalıyorsunuz. Örneğin burada bir piyanist rolündesiniz. Okul futbol takımındasınız, gol yememeye çalışıyorsunuz. Yani burada bir kaleci rolündesiniz. Evet, bazı roller hayatımız boyunca bizimleyken bazıları ise durumdan duruma, zamandan zamana değişebilmektedir. Örneğin bakın abi olma rolü ya da bir kardeş olma rolü. Kardeşiniz hayatta kaldığı müddetçe siz onun abisi olacaksınız ya da kardeşi olacaksınız. Bu değişmeyecek bir rol. Ya da siz evlatsınız, babanız, anneniz hayatta kaldığı müddetçe evlat olma rolündesiniz. İster yaşınız 5, ister 20, isterse yaşınız 60, 70, 80. Ben bazen televizyonlarda görüyorum. Örneğin bir kişi yaşlanmış, yaşı 70-80 ama hala anne ya da babası yaşıyor. Onun yaşı da yaklaşık 100. 70 yaşındaki kişi kendisi dede olmuş. Ama buna rağmen babası ya da annesi hayatta olduğu için hala evlat olma rolünü ya da çocuk olma rolü hala devam ediyor. Kendinizden yola çıkarak değişen rollerinizi örnek veriniz. Evet, ikinci bir konumuz hak ve sorumluluklarımız. Hak, hukukun çizdiği sınırlar çerçevesinde sahip olduğumuz kazanımlar ya da yapabileceğimiz şeylere hak denir. Örneğin şu an sizin eğitim almanız bir hakkınızdır. Evet, haklarımıza örnekler verelim. Örneğin evde çalışma odanızda olmasını istemeniz bir hakkınız. Okula teneffüse çıkmak bir hakkınız. Mahallede oyun oynamak bir hakkınız. Tabii bunları çoğaltabiliriz. Sorumluluk ise üstlendiğimiz rollerin gereğini yerine getirmeye sorumluluk denir. Yani bir öğrenci olmanın gereğini yerine getirmek, bir öğretmen olmanın gereğini yerine getirmek, bir doktor olmanın gereğini yerine getirmek, bunlar sorumluluk olarak adlandırılır. Örneğin siz bir çocuk olarak odanızı temiz tutmak, bir öğrenci olarak derslerinizi zamanında girmek, bir vatandaş olarak çevrenizi temiz tutmak da sizlerin sorumlulukları arasındadır. Rollerimiz ve sorumluluklarımız arasında ilişki vardır. Rolümüz değiştiğinde sorumluluklarımız da değişmektedir. Örneğin çocuk olarak odanızı temiz tutmak, eve zamanında gelmek, basit ev işlerini yapmak gibi sorumluluğunuz vardır. Evet, bakın rolünüz değişti, öğrenci oldunuz. Bu defa okul kurallarına uymak, derse hazır bir şekilde gelmek, okulu ve sınıfı temiz tutmak gibi sorumluluklarınız vardır. Şimdi çocuklar dersimiz bitti. Canlı yayın izlemeyen arkadaşlarımız için bu soruları şöyle duraklatarak çözebilirsiniz. Evet. İkinci sorumuz. Üçüncü soru.
Dördüncü soru. Beşinci sorumuz. Altıncı sorumuz. Evet, burada da test sorularımız var birkaç tane. Bunları videoyu duraklatın. Duraklatarak cevaplarını buluyorsunuz. 3, 4. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.